Ey derviş, yolculuğun boşa değil. Ey gönül eri, sen acılarınla büyüdün, sabrınla yüceldin. Dünyanın yükünü sırtında taşırken aslında ruhunu arşa yükselttin. İnsanlar seni anlamadı, yalnız kaldın. Fakat bil ki hakikatin kapısı daima yalnızlara açılır. Çünkü Hak Teâlâ sevdiği kulunu halktan ayırır, Hakk'a yaklaştırır. İmam Gazali der ki, kul sabır ile öyle bir makama çıkar ki melekler bile ona gıpta eder. Sen sabrettin ey derviş. İnsanların incitmesine rağmen kötülükle karşılık vermedin. Haksızlığa uğradığında bile adaletten ayrılmadın. Nefsinin fısıltılarına kulak tıkadın. Kalbini Allah'ın zikriyle doldurdun. İşte bu yüzden sen kaybetmedin, kazandın. Abdülkadir Geylani Kâse buyurur. Sabreden derviş Hakk'ın nazarına mazhar olur ve onun kalbine rahmet iner. Unutma, bu yol dikenlidir ama sonunda güller açar. Sabrın acısı geçicidir, meyvesi ebedidir. Sen artık acıların esiri değil, onların sahibi oldun. Çünkü acıya hükmeden, nefsine hükmedendir. Ey derviş, yolun kutlu olsun. Sen nefsin zincirlerini kırdın. Kalbin nurla dolmaya başladı. Bu hal Allah'ın sana yaklaş demesidir. İmam Rabbani'nin göz, bir kul nefsini terk ettiği an Allah'ın dostu olmaya aday olur. Ey gönül yolcusu, eğer bu sözler sana da dokunduysa, sen de bu yola adım atmak istiyorsan abone ol ve bu beraberlikte yalnız kalma. Çünkü hakikat yolunda yürüyenler kardeş.